Olana kadar pes etmeyeceğim. Deneyeceğim, deneyeceğim ve tekrar deneyeceğim. Ne kadar uzun sürdüğünün önemi yok. Olasıya kadar tekrar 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 deneyeceğim. Sorumuza geçelim. altmış iki faktöriyel eşittir beş üzeri x çarpı a, x ve a doğal sayıdır demiş. Tamam. X en çok kaç olur? Şimdi faktöriyelli bir ifadenin içinde kaç tane asal çarpan olduğunu bulmak için ne yapıyorduk? Bölüyorduk değil mi? Gel bölelim. altmış iki faktöriyel, yani altmış ikiyi beşe bölüyorum. Bir daha. Kaç tane varmış? on dört tane. Yani beş üzeri on dört. X en çok on dört olur. Aşağıdakine geçelim. altmış iki faktöriyel eşittir on üzeri x çarpı a. İkinci sorusu. Bu birinci sorusu. Bu da ikinci sorusu. altmış iki faktöriyel on beş üzeri x çarpı a. X en çok kaç alır? Çok güzel bir soru. Ne yapacağız burada? bir ve iki sorudan çözelim. Şimdi bir sayının içinde kaç tane on çarpanı var demişiz. Normal bir sayı olsa direkt ona böleriz, x'i buluruz. Ama bu faktöriyelli bir ifade ve biz faktöriyelli ifadeleri asal çarpanlara bölebiliyoruz. Onun dışında bir bölüm yapamayız. O zaman ne diyoruz? altmış ikiyi onu bir ayıralım. Bir asal çarpanlarına ayıralım. Ayırdık. Asal çarpanlarına ayırdım. Şimdi iki kaç tane var? Yani altmış ikinin içinde iki asal çarpanı kaç tane var? Hemen yazalım. on beş, iki, yedi, iki, üç. Bir daha ikiye böl. bir. Kaç tane oldu? dört, on bir, on beş daha. yirmi altı. yirmi altı aynen. dört, on bir, on beş daha. yirmi altı. yirmi altıyı topla. yedi, elli yedi. elli yedi tane. Yani beş üzeri x çarpı iki üzeri elli yedi.
tane var. Yani ikiden altmış iki faktöriyelin içinde elli yedi tane var. Peki beşten kaç tane var? Bu x yalnız. X yerine elli yedi yazarsam beş üzeri x yerine de elli yedi yazmak zorundayım. Yazabilir miyim peki? Yani acaba altmış iki faktöriyelin içinde beşten elli yedi tane mi var? Hiç zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Lakin çözelim. on dört tane var. Demek ki beş üzeri elli yedi tane değil, beş üzeri on dört tane var. O zaman ben oraya elli yedi yazabilir miyim? Yazamam. O zaman on dördü yazıyorum. Bak şimdi dikkat et. beş üzeri on dört. iki üzeri on dört. Çünkü x, x'ler aynı on dört. Geriye elli yediden on dördü çıkartıyorum. kırk üç. iki üzeri kırk üç de iki üzeri kırk üç de A'nın içinde demektir. Yani buradaki A'yı boşuna bize vermemiş. Buradaki A bu ifadeden geriye kalan iki üzeri kırk üç tanesini içinde barındırıyor. O yüzden oraya A vermiş. Ya da A'da mesela üç üzeri kaç tane var diye hesaplarsak üç üzeri de o kadar var diyeceğiz. Mesela burada deseydi ki bize beş üzeri x, iki üzeri x bir de çarpı üç üzeri x deseydi. X demiş olsaydı yine x'in üzerine on dört yazacaktım. Aynı şekilde üçü altmış ikiyi üçe bölecektim. Burada bir kalan, burada bir üçün üzerinde olması gereken ifade olacaktı. Ve üç üzeri on dörtten o ifadeyi, o ifade üç üzeri on dörtten çıkartınca atıyorum üç üzeri işte on bir kalacaktı ve o da A'nın içinde olacaktı. Demek istediğimi anladınız. Şimdi hemen şuna geç, ikinciye geçince daha iyi pekişecek. Çünkü orada üç üzeri de var. Bak şimdi. Aynı şekilde yazıyorum altmış iki faktöriyel üç üzeri x çarpı beş üzeri x çarpı a. Bu a'nın içinde ne var? X'i en fazla kaç verebilirim? Daha demin ne bulduk? En fazla büyük olan asal çarpanın üstü kadar verebilirim. O zaman hemen yazalım. on dört. X'e en çok on dört verebilirim ama biraz daha açıklayıcı olsun diye devam ettiriyorum. Acaba üç üzeri x gerçekte kaç? Yani kaç tanesi on dörtten fazla geliyor da A'ya ekliyorum onu? Bakalım. yirmi, yirmi altı, yirmi sekiz. yirmi sekiz tane. Demek ki üç üzeri yirmi sekiz normalde. Ama biz ne bulduk bu x'i? on dört bulduk. on dört vermek zorundayım. Çünkü beşten daha fazla yok. Geriye kalan on dört tanesi on dört oluyor değil mi? Aynen. üç üzeri on dört tanesi bunun içinde. Diğer sorumuza geçelim. altmış iki faktöriyel sonundan kaç basamağı sıfırdır? Normal bir sayı olsaydı ne yapardım? on üzeri mesela normal bir sayıyı ona bölerdim. Kaç tane on varsa içinde o kadar sıfır vardır derdim. Lakin bu faktöriyelli bir sayı. Ve biz faktöriyelli bir sayıyı asal çarpan, asal bölen hariç, asal sayı hariç bir bölene bölemiyoruz. Yani ona bölemem altmış ikiyi. O zaman onu asal bölenlerine ayıralım. Onun asal bölenleri nedir? beş üzeri x çarpı iki üzeri x. Şimdi burada yukarıdakiyle aynı mantık, aynı saatte beş üzeri x en büyük asal çarpan. O zaman altmış ikiyi beşe böleceğim ve hemen kaç tane sıfır olduğunu bulacağım. on dört tane. Yani beş üzeri on dört burada var. Şöyle yazalım. on dört, on dört. Lakin burada on üzeri on dört oldu değil mi? Bak on üzeri. Demek ki on üzeri on dört ise on dört tane sıfır var. Bir de burada fazladan iki çarpanları var. Yani orada görünmez bir A var. O iki çarpanları onun sıfır olmasını etkilemiyor. İki çarpan var sadece. Ne onlar? iki üzeri kaç? Acaba kaç? altmış ikiyi ikiye böldük. Yukarıda bölmüştük sanki. Aynen yedi, elli yedi tane. elli yedi tane varmış. elli yedi tane iki üzeri elli yedi normalde bunun gerçek cevabı. Lakin biz on dört alıyoruz çünkü on çarpanını arıyoruz. Geriye kalan on dörtten çıkarttık. Burada da çıkarmış olmam lazım. Aynen kırk üç tane. iki üzeri kırk üç tanesi de burada bir çarpan olarak bekliyor. Yani kaç tane sıfır olduğuna bir etkisi yok. Etkisi olan bu ikisinin ortak çarpanı. on üzeri on dört oluyor çünkü. Geriye kalan da kırk üç. Onu kale almama gerek yok. Bak burada da aynı mantık. altmış iki faktöriyel eksi bir. Şimdi bir beş yüz gibi bir sayı düşün. Hayal et. beş yüz gibi. beş yüz değil de beş bin, elli bin olsun. Bundan bir çıkartıyorsun.
Şimdi kaç tane beş yüzde kaç tane sıfır var? dört tane. dört yüz doksan kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda kaç tane dokuz var? dört tane. Bak demek ki kaç tane sıfır varsa o kadar dokuz vardır. Eğer bir çıkartırsam. Bak burada ne yapmışız? altmış iki faktöriyelden eksi biri çıkarmışız. O zaman burada kaç tane sıfır varsa eksi biri çıkartınca sondan o kadar basamağa dokuz oluyor. Tamam, kaç tane vardı sıfırımız? on dört tane. O zaman eksi biri çıkartınca o kadar basamakta dokuz olacak. Yani bunun cevabı da aynı şekilde on dört. Bunun da on dört. Hepsinin cevabı on dört zaten. Şu sorumuza bakalım. A faktöriyel eşittir otuz çarpı B faktöriyel. A artı B farklı değerler toplamı kaçtır? A artı B farklı değerler toplamı kaçtır? Çok güzel bir soru. Şimdi ne olabilir? Bir hayal edelim, bir düşünelim. Biraz beynimizi kullanalım ki matematik zaten insana beynini kullandırmayı öğretiyor. Yani matematik sadece sınav başarısı, işte kaç net yaptım bu değil yani, not değil. Sen sana beynini kullandırmayı öğretiyoruz burada. otuz faktöriyel. Şimdi ne yazabilirim buraya? yirmi dokuz faktöriyel yazsam olmaz değil mi? otuz faktöriyel yazayım. otuz çarpı yirmi dokuz. Bak oldu. otuz faktöriyel yazdım. otuz çarpı yirmi dokuz faktöriyel. Bu buna eşit değil mi? otuz faktöriyeli bu şekilde yazamıyor muyum? Yazarım. O zaman ne oldu? A'mız A'mız bu, B'miz de bu. Başka var mı? Şimdi iki tane ardışık sayı bul bana. Ne onlar? altı çarpı beş. İki tane ardışık sayı buldum. Neden? Çünkü bak faktöriyel varsa ya ardışık sayı bulmak zorundasın. Çünkü faktöriyeli açarken ardışık olarak açıyoruz. otuz çarpı beş çarpı B faktöriyel eşittir A faktöriyel. Ne olabilir bu? Buraya dört yazsam, dört yazınca da burası kaç olur? Yani bu altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel eşittir neye? Ben neyi bu şekilde açabilirim? altı faktöriyeli bu şekilde açabilirim. O zaman A'mız bu, B'miz de bu. Başka var mı? Yani ardışık ya da sıfırlı hmm, düşünelim. otuz dedik. altı çarpı beş dedik. otuz faktöriyel dedik. Başka otuz veren bir ardışık sayı var mı? Yok. O zaman sadece bu ikisi var. A artı B farklı değer toplamı. Bunları topla. A artı B elli dokuz, on. Topla altmış dokuz. Bitti. Bu soru bu kadar. Bu soru sende. Bu soruda farklı bir seçenek daha var. Üstteki gibi aynı, neredeyse aynı ama farklı bir şey daha düşünmen gerekiyor. Şimdi buna bakalım. bin dokuz yüz üç faktöriyel eksi elli altı faktöriyel artı yüz faktöriyel sondan kaç basamağı sıfırdır? Sondan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi bir hayal kuralım. iki yüz ya da iki bin eksi on. Bunun kaç basamağı sıfırdır? Gel yazalım. Hayalimizi bir canlandıralım. iki bin dedik. ondan da çıkardık. Bunun şimdi kaç basamağı sıfır? Bir basamak sıfır değil mi? Bir basamak. Burada kaç tane? Yani en küçük sayı, yani çıkardığım sayı daha küçük. Ve bunun da bir basamağı sıfır değil mi? Bu tüm hepsi için geçerli. Tüm doğal sayılar için geçerli. İstiyorsan yüz milyon yaz, aşağısına on yaz. O zaman kaç basamak sıfır olacak? Yine bir basamak sıfır olacak. Demek ki burada çıkan sayı ya da toplayalım. Mesela bir de toplamayı dinleyelim. iki bin. Sondan kaç basamak sıfır oldu? Bir basamak. Topladığım zaman da bir basamak, çıkardığım zaman da bir basamak. Bunu istediğin gibi dene. Her zaman en küçük. Toplama ya da çıkarmada doğal sayılarda sonu kaç basamağı sıfır olduğunda ya en küçük olan kadar sıfır olacaktır. Bunun garantisini veriyorum sana. İstediğin gibi deneyebilirsin ki dene şu an. Burada ne demişiz? yüz faktöriyel eksi elli altı faktöriyel bin dokuz yüz üç faktöriyel. Şimdi bundan bunu çıkardığım zaman bununla aynı mantık. Bunun içindeki sıfır kadar sıfır olacak. elli altı faktöriyel kadar sıfır vardır. Bak örnek verelim. Ufak örnek verelim. Yine iki bin olsun. Burası on olsun. Burası da işte yüz olsun. Burada kaç tane basamak sıfırdır? Şununla şunu topla. iki bin yüz. Bundan çıkar. Ondan çıkar. iki bin doksan. Kaç basamak sıfır? bir. En küçüğün kaç, sondan kaç basamak sıfırdı? bir. Bunun da bir. O zaman elli altı faktöriyel kadar içinde sıfır vardır. Bu ifadenin. elli altı faktöriyelde kaç tane sıfır vardır? Ne yapıyorduk? on. on çarpanını arıyorduk. Lakin on çarpanını arayamayız çünkü asal çarpanlar lazım bize. beş ile ikiye bakıyoruz. Hangisi daha büyük? Daha demin anlattım. beş. O zaman beşe bölüyorum elli altıyı.
Kaç taneymiş? on üç tane basamağı sıfır. Çok kaliteli bir sorudur. Şu mantığı kavradıysan o soruyu da anlamışsındır. Şimdi burada bir sende sorusu var. Bu da çok kaliteli bir soru. En zorları sana bırakıyorum bilerek yapama diye. Birinci sende sorusundan bakalım. B kaç farklı değer alabilir? Şimdi yirmi dört, bak faktöriyel dediğim zaman bu şekilde yazabilirim. Ya da kaç tane ardışık sayının çarpımı yirmi dörttür. yirmi beş diyemem, yirmi dört diyeceğim. yirmi dört dedim. Burası yirmi üç oldu. yirmi dört. yirmi dört çarpı yirmi üç faktöriyel. O zaman ne oldu? Bu buna eşittir. Şimdi bir de yirmi dört bir faktöriyelin açılımı yüz yirmi gibi. yüz yirmi neydi? beş faktöriyel. dört faktöriyelin açılımı neydi? yirmi dört. dört faktöriyelin açıl-, açılımı da yirmi dört. Tamam, yazalım. X eşittir dört faktöriyel çarpı B faktöriyel. dört faktöriyel çarpı B faktöriyel. İki tane faktöriyel ifade var. Çok güzel. Şimdi x'e ne diyebilirim? dört faktöriyel dedim diyelim. dört faktöriyel çarpı B faktöriyel. Şimdi burada iki tane seçeneğim var. B'ye sıfır dersem ne olur? sıfır faktöriyel bir demek. B'ye sıfır diyebilirim ya da bir diyebilirim. bir faktöriyel ile sıfır faktöriyelin eşiti birdir çünkü. Bak B buradan iki değer aldı. B buradan bir değer aldı. Kaç farklı değer alabilir? üç tane değer alabilir. Buna geçelim. Şimdi on faktöriyel var. Çarpı A eşittir B kare. A en az kaçtır? A'nın en az kaç olduğunu soruyor. A ve B pozitif tam sayıdır. Pozitif tam sayı. Yani bu A eksili bir sayı olamaz. B de aynı şekilde. A sıfır olabilir mi? Olabilir. B sıfır olabilir mi? Olabilir. Şimdi şu sorunun mantığına bakalım. Bak. Şimdi on faktöriyeli bir şeyle çarpıyorum. B kareli bir ifade etmem lazım. Yani tam kareli olması lazım. Şu ifade tam kareli çıkması lazım. Yani her sayıdan iki tane olması lazım. Birden iki tane, ikiden iki tane ya da üçten üç tane. Üçten iki tane, dörtten iki tane ya da dörtten dört tane. Neden? Dördü dört desem. Bunu nasıl yazabilirim ben? Bunu şu şekilde de yazamam mı? dördün karesinin karesi. Yani burası b kare. Yani burasına b dersem, dördün karesine b dersem b kare. Yani istediğim eşitliği sağlıyor. Ya da şöyle bir örnek verelim. ikinin dördüncü kuvveti. Bunu nasıl yazabilirim? ikinin ikinin karesi. Bak burası b. Bak b kare yazabilirim. Ya da ikinin ikinin altı yazarım. Neden yazamayayım? iki üzeri üç çarpı iki. Bak şunu yakalıyorum ya. Şu. Kareli bir ifade yakalamam lazım. Bak bu iki üzeri altı böyle sonsuza kadar gider. Ama bana diyor ki en az dediği için, en azı bulacağım için en az, örnek veriyorum. Şu A'da şu ifadenin içinde iki üzeri iki olması lazım. En az dediği için. iki üzeri dört dersem A en az olmaz. Çaktık mı? Hadi gel şurayı bir sileyim. Nasıl yapacağımızı anlatmaya başlayayım sana. Onu aç. Açıyorum. Açtım. Şimdi burada bana kareleri yakala ya da dörtlüleri ya da altılıları. Üzeri altı, iki, üzeri dört ya da üzeri ikiyi yakalamam lazım. Yakalayalım. O zaman bunları da aç. Mesela on kaçta kaçın asal çarpanı? beş çarpı iki çarpı üç üzeri iki çarpı iki üzeri üç çarpı yedi çarpı üç çarpı iki çarpı beş çarpı çarpı çarpı. Bak görüyor musun? Bunları yazdım. Şimdi kareleri yakala ve kaybet. Yok et. Yani onları çiz. De ki bak bu B kareli şekilde yazılabiliyor. Çarpı A var burada bak. Bir şeyle de çarpacağım. İfadeyi sağlatacağım. B kare şekilde yazabilmiş oluyorum. Şimdi beşli gitti. B kare. Yani burada beşin karesi var. iki, iki üzeri üç, iki üzeri dört oldu. iki üzeri beş oldu. iki üzeri yedi oldu. iki üzeri sekiz, dokuz, iki üzeri sekiz oldu. Demek ki bak bunlarda A, A, A'ya bir değer vermeme gerek kalmıyor. Bunlar kareli zaten. Tamam. üç üzeri ikiyi sil.
üç üzeri üç oldu. üç üzeri dört oldu. Bak üç üzeri dört. Bu da rahat şekilde eşitliği sağlıyor. Yani A'ya bir değer verip onu kareliye tamamlamama gerek kalmıyor. yedi Hadi bak yedi tek başına kaldı. Demek ki bu eşitliği sağlamam için bir yedi ile daha çarpmam lazım. Bunun üzeri kare olsun. B kare ile de eşitliği sağlamış olayım. Tamam, yediyi yakaladık. Başka ne var? bir. bir, bir zaten kare. birin ikinci kuvveti, birin karesi de birdir. O fark etmez. Çarpı A diyorum eşittir B kare diyorum. Çok güzel. A'da A'ya yedi diyorum, bitti. En az dediği için yedi diyorum. yedi üzeri üç de diyebilirdim. Lakin bana en azını soruyor. Tamam. A'yı buldum. B'yi bulmam lazım. B'yi nasıl bulabilirim? B mesela kareleri tek tek götür madem bak. Bu ne oldu? Karesi oldu. A'ya da yedi verince B kare. Şimdi B'yi bulurken B'nin kendisini bulacağım. Sadeleştir. Üstleri sadeleştir. bir, bir, iki, dört, bir. Ne oldu? beş kaldı. iki üzeri dört kaldı. Ne oldu? üç üzeri iki kaldı. yedi kaldı. Bu neymiş? B'ymiş. B de buna eşit. Bunu çarp. Bir de A ile topla. A'da yedi bulduk. Cevabımız o. Tahtayı silip hemen geri dönüyorum.